Arkadaşlar merhaba. Bugün dünyanın en iyi oyuncusu olan Mohamed Light ile yaptığım bir maçı sizlerle paylaşacağım. Normalde denk geldiğimizde e, direkt kaydı açardım ama o an müsait olmadığım için e, bu sefer tekrarlar üzerinden gidiyoruz. Kendisi dev iskeletli bir birinci destesini kullanıyor. Ben ise iksir golemi destesi. E, şu an iksir golemi metada olmadığı için birazcık oynaması güç bir deste. Ve rakibin destesi de birazcık bize ters. E, bu arada kendisi de altın bilet sahibi ve Finlandiya'da karşılaşma ihtimalimiz olan bir isim. Bu yüzden e, daha bir önemli benim için maç. Burada birazcık kötü yakalanıyorum. Elimde üç tane büyü ve iksir golemi var. Yani atacak bir kartım bile yok. E, bu yüzden bütün büyülerimi kullanarak savunmaya çalışıyorum. Tabi hasar almıyoruz ama iksire bakarsak e, neredeyse yarı yarıya zarardayız. Bu yüzden o alev ruhuna müdahale etmedim ki E, zararı kapatalım. İksir olarak benden önde olduğunun farkında olduğu için e, iksiri dolar dolmaz arkadan bir dev iskelet bırakmış. Yani aslında yaptığı taktik doğru. Çünkü arkasına kraliçe attığında e, büyüleriyle alamadığım için burada kraliçeyi çok güzel kullanıyor. Yani oraya alev topu atmak zorunda kalıyorum ve ona rağmen e, öldüremiyorum o kartı. Arkasından bir de birinci geliyor ki E, çalışabildiği kadar çalışıyor orada kraliçe. Yani benim için bu eşleşmede yapmam gereken şey iksir goleminin arkasında bütün e, hava kartlarımı spamlamak. Çünkü e, havaya vuran büyüsü olmadığı için sadece depremi var. Hasar veren bir büyü de değil neredeyse. E, kartlarımı çok fazla biriktirirsem belki o şekilde kazanabileceğimi düşünüyordum. Ama tabii rakip buna ne kadar izin verir? Karşımızda bir dünyanın en iyisi olduğu için oldukça zor. E burada artık topu da öyle bir kullanıyor ki hızlıca kartlarımı eritmek için. Aslında burada asıl ilginç olan şu mesela hem elektro ejder hem de yavru ejder oraya vururken e, oradaki kraliçenin bir türlü ölmemesi. Burayı ben de anlamadım. Mesela oradan hemen iskeletlere dönüyor. Bir canı kalmış artık. Vursa kart ölecek. Bombanın ittirmesiyle vuramıyor ve kart hala hayatta. Burada sağdan güzel bir atak yaptı ve yakaladı beni. Çünkü atak yapmam gerekiyordu ve bir türlü çıkamamıştım atağa. Hasarda bir anda sağ taraftan daha fazla vurdu. Ve oradan da iksir aldığı için köprüden spamlamaya başladı. Tabii ben burada daha bir panik olduğum için yani şu atağı bile nasıl savunabilirsiniz? Cidden çok zor. Hem orada bir bomba var hem de full canlı bir kraliçe.
Yani aslına bakarsanız sürekli ucu ucuna kulemi kurtarmışım ve şu anda kulesine daha dokunamadık. E, dört bin otuz iki canı var iki kulesinin de. E, burada ana kulemi açtım. İlk defa binici yanlış attı. Yani düşünmedi herhalde ana kuleyi açacağımı. Ne kadar dev iskeletin bombasından çekinsem de artık pek bir çarem olmadığı için e, mecburen iksir golemini bıraktım. Ve arkasından kart biriktirmeye çalışıyorum. Pek etkili olmasa da. Mesela sadece yaptığı tek şey kart çevirmek. Burada topu birazcık yanlış atmış. Ama iksir golemini yine de çok rahat bir şekilde erittiği için pek bir sorun olmamış. E, burada kraliçesi döngü dışı kaldığı için birazcık zorlanmış sanki ama ikinci dev iskeleti hemen çevirebilmiş. Hatta dev iskeleti kullanmadan hemen e, top döndürerek savundu. Ben de burada iyi kart biriktirdim çünkü e, döngüde zorlandığının farkındaydım. Sürekli köprüden kart atmaya başladım. E, o da mesela bir biniciyle hem kartlarımı geriye çekti hem de bir vuruş çıkarttı. Orada yaşayan bir iksir golemimiz var ve rakibin iksiri sürekli full. E, ona rağmen spamlamaya devam ediyorum. Burada dev iskeleti yanlış attı çünkü bombasından etkilenmeyecekti kartlar. E, ben hala spamlamaya devam ediyorum. Son on sekiz saniye kaldı. Orada mini Pekka vursun diye bir alev topu attıktan sonra hemen e, binici iki vuruş yapmasın diye mini Pekka'yı attım ve son saniyede bu maçı kazandık. Eğer orada mini Pekka'yı atmasaydım binici ikinci vuruşu yapacaktı ve kaybedecektik. Şimdi hemen devam edelim. Evet, rakibimizi bulduk. Mohamed Light maçının üstüne e, bu maçları ekleyeceğim. E, bir önceki videolarımda bu desteği bir kere denemiştim. Yorumlarda tekrar dener misin diye e, gördüğüm için şu anda oynuyorum Cellat Kasırga destesini. Bu arada hem Haydut hem de X'yi pek uyuşmayan kartlar ama bakalım. Evet, şöyle ona bir Valkür atalım. Neden bu şekilde oynuyor anlamadım. Yani bu kartların bir yerde olması bile çok garip. Kendi destesi mi yoksa rastgele bir deste mi yaptı? Şimdi bir anda golem falan çıkartmasın, daha tehlikeli olabilir. Evet, Kıvılcım. Genelde şaşırırım ama X ile haydut kullanan biri her şeyi yapabilir. Çok tehlikeli. Ee, ona roketi çevirebilirim direkt ama şöyle bir buzruğu atalım önce ki cellata vurmasın. Ama aynası da varmış, tamam. Ona dokunamayacağız mecburen. Arkasındakini alalım.
Roketi ölmeyen bir kıvılcım bize neler yapabilir? Hayal bile edemiyorum. En azından onları kolay bir şekilde savunduk ama şu anda evet, X yayına çaresiziz biraz. Tomruk falan atarsa çok fazla vurabilir. Ama sanırım müdahale etmeyecek. Tamam, benim işime gelir. Aslında şu an rakibin destesini çözdüğüm için bir roket döngüsü bile yapabilirim. Hem X yayına hem de kıvılcımlara karşı. Ama bininciyle bir iki vuruş yapsak daha iyi olabilir belki. Şöyle bir arkadan Valkür bırakalım. İlk kıvılcımına roket atamayacağım mecburen. Evet, onu soldan attı, güzel. Şöyle bir goblin atalım. Onu bir şekilde durdururuz oyalayarak ama şöyle bir onu alalım. Hemen devamında ise binici atacağım ki biraz kuleye hasar verelim. Hem de sol tarafı destekleyemesin. Evet, mesela şu anda defansa yattığı için sol taraftaki kıvılcımı destekleyemedi. Hemen şöyle bir Valkür. Devamında ise cellat göndereceğim. Evet, Tesla'sı da varmış. Birazcık garip bir deste. Hatta biraz değil, bayağı garip bir deste. Yani kıvılcım aynalamak yerine X yayını aynalasa beni daha da zorlayabilir ama galiba bunun farkında değil. Şöyle bir atak deneyelim. Evet, onu terse doğru çekeceğim. Binici alır mısın orayı? Yok, alamazsın ama sağlam vuracağız. Aslında roketi oraya atsam kazanıyormuşuz. Ama yine de çok da sorun değil. Zaten kolay savundum. Evet, neredeyse hasar bile almadık. Hemen roket atarak, gerçi gerek bile kalmayacak. Evet, saldı. İyi oyundu. Roketimizin olması bize maçı kazandırdı. Hemen bir sonraki maça doğru geçelim. Evet, rakibimizi bulduk. Dani. Ne kullandığını bilmiyorum. Daha önce denk geldiysek de hatırlamıyorum. Bakalım öğreniriz. Vay be dedi. Son zamanlarda vay be demeleri daha fazla arttı. Hatta neredeyse her karşılaştığım oyuncu vay be ile başlıyor oyuna. Galiba e, oyunun içine ekledikleri o küçük butondan dolayı. Orada ismimiz yazdığı için. Şöyle bir goblin bırakalım. Ne oynadığını, evet, sanırım oduncu balon destesi. Bu desteği de oynaması keyifli aslında ama e, izleyenlerin çoğu deste hakkında yanlış yorum yaptığı için e, oynamak pek de içimden gelmiyor ama isterseniz eğer deneyebilirim bu desteği. Yani rakip için sinir bozucu olduğunun farkındayım ama izleyenler için e, nasıl bir anlam teşkil ediyor bilmiyorum. İzlemesi keyifli mi? Bu arada umarım balon atacaksan da aynı yerden atarsın.
Evet, çok iyisin. Eğer tersten atmış olsaydı muhtemelen bir tarafı kaybedecektim. Cellat'ı çünkü yanlış kullandık. Ama ona rağmen pek bir hasar almadık. Hatta hiç almadık. Vay be. E, binici atsam... Yok, atmayalım. Ya bu zor bir deste. Yani roketimiz olsa bile e, maçlar sürekli eşit geçtiği için e, çok uzun sürüyor böyle eşleşmelerde. Şu an sanırım biz de maalesef bunu yaşayacağız. Atıcısına karşı çaresiziz bu arada. Çünkü ne atarsanız atın e, bu destede ittirdiği için Valkür veya Cellat pek de bir iş yapmıyor onun karşısında. Şu an sağ tarafı şöyle bir Valkürle savunacağım. Kasırga atıp ana kuleye çekebilirdim ama bir anda balon yeriz diye düşündüm. Tamam, güzel. Şöyle bir cellat atalım. O atıcı vurmasın. Şöyle bir tomruk. Şimdi şu anlık güzel gidiyoruz. Şöyle bir buz ruhu. Ona roket atasım var ama mecburen gönderemeyeceğim. O atıcıyı şöyle indirelim. Yoksa ittirdikçe ittirecek. Ama cellata vurmasan mı? Evet, oraya bir roket. Sağ tarafı dondurursa kasırgam var ama denemedi. Güzel. O bir anlık e, dondurma bile kulemi kaybettirebilir. Şöyle bir kasırga. Cellat oradan kuleye vurmazsın herhalde. Evet, bir adım daha atması lazımdı. Neyse, sorun değil. Şöyle tutalım onu. Bu arada bu desteğiyle yan hesapta e, kupa kasma serilerine başlayalım mı? Yan hesabım on üç level şu anda. Ve kupası beş bin üç yüzlerde yanlış hatırlamıyorsam. E, oradan mı başlayayım yoksa altı bin kupaya geldikten sonra mı e, video çekmeye başlayayım? Fikirlerinizi yazabilirsiniz yorumlar kısmına. O balonu arkadan atma kısmı bu arada çok yanlış bir taktik. Eğer bu desteği oynuyorsanız pek yapmanızı tavsiye etmem. Evet, şu an oyalayabildiği kadar oyalayacak mecburen. Biz de savunmaya devam edeceğiz. Şu an elimde roketim var ama biraz bekleyeceğim çünkü e, kart spamlayabilir yanına. Başka bir şey, şöyle çekelim onu. Tamam, güzel. Hemen bir atak ya da tersten deneyelim bu sefer. Çünkü daha fazla hasar vermişiz. Hadi bakalım. Yok, dondurma attı. O kuleye vurmasın.
Ya roketim olmasına rağmen niye böyle ataklar deniyor anlamadım ama sanırım pek de bir çaresi olmadığı içindir. Şöyle atak denemeye devam edelim. Dondur onu. Bir tane vursan yeterli. Çok iyisin. Tamam, bu maçı kazandık ya. Buradan satmam herhalde. Şöyle bir güzel, evet, roket. Tam böyle rahatlatıcı sahne gibi. Bütün kartları aldık. İyi bir oyundu. Rakibin pek de yapacak bir şey yoktu. Bu eşleşmede karşı tarafın yenmesi için e, iki kat iksire girmeden yakalaması lazım. Yoksa sonuçlar bu şekilde. Maçı kazandık. Bakalım kaç kupa almışız. Evet, yirmi altı kupa pek de yüksek değil ama idare eder. Ee, umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Keyif aldıysanız like atıp abone olursanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.